Səhnələri gerçək oldu. Balinanın udduğu dalğıc yem olmaqdan son anda xilas oldu.
I just got thrown.
İşte o anda aman Allah'ım, bir balinanın ağzından ve beni yutmaya çalışıyor. Her şey bitti dedim, öleceğimi düşündüm.
The surface.
Bu sıra dışı olay Amerika'da yaşandı. 56 yaşındaki dalgıç Michael Packard xərçəng ovu üçün suya daldı ve özünü bir anda balinanın ağzında gördü ve ne olduğunu anlamadı.
I have a dislocated knee and
Basınc ve hareket vardı. Balina hareket ediyordu, kafasını sallıyordu. Ve fark ettim ki bu bir köpek balığı değil. Tek ihtimal bir balinanın beni yutmuş olması.
From coming up too fast or
Yaklaşık 40 saniye devasa canlının ağzında kaldıktan sonra kambur balinanın kendisini su üzerine çıkarak tükürdüğünü gördü. Tam o esnada aniden su üzerine çıktı ve kafasını sallamaya başladı. Havaya fırladığımda hissettim ve suya düştüm. Yeniden özgürlüğüme kavuştum. Hala inanmıyorum yaşadıklarıma. Sıyrıklarla kurtulan adam acilen hastaneye alındı. Şu an durumu iyi ve mesleğini hiçbir zaman bırakmayacağını söyledi.
I also was scared.
40 yıldır dalış yapıyordum. Dolayısıyla bunun bir ihtimal olduğunu biliyordum. Dedim ki bu bir başka şey olamaz. Benim bir balinanın ağzındayım.
Says I'm good.
Uzmanlar bu böyük balinaların ağızlarının böyük olmasını söyleseler de onların boğazlarının bir insan udabilmeyeceği kadar kiçik olduğunu söylediler.